E, çok çetin bir kış olacağı belli. Bunu açıklamanızı isteyeceğim ama aynı zamanda hükümet için de çok çetin bir kış.
Maalesef.
Çünkü kışın sonu yaz, yazın başı seçim.
Evet.
Bu ekonomiyle seçime gitmek, yani yedi yaşındaki çocuğa sorsak seçime gireceksin, ekonomi böyle desek hem düzeltmek lazım yoksa kaybederim der herhalde. Bu kadar çetin bir kış, bir kere ne kadar çetin bir kış olduğunu kısaca anlatmanızı istiyorum.
Evet.
Ayrıca e, işi biraz da hafiften siyasete bağlamamız da gerekir bu kışın çetinliğini diye düşünüyorum. Ne düşünüyorsunuz?
Yani bir, normalde çok siyaset konuşmayı sevmem ama e, gidip de erken seçimi kabul ederse muhalefet, ben muhalefetin işbirliği yaptığına emin olurum. Niye? Çünkü erken seçim dedikleri Mart-Nisan ayı erken seçim. E zaten Haziran ayında gerçek seçim var. Yani iki ay daha beklemeleri gerekir. Niye? Çünkü Erdoğan daha önce iki kere Cumhurbaşkanı oldu ve anayasaya göre üçüncü defa olamaz. Ha yok bu olur falan ama şaibeli olur ve bu muhalefetin işine gelir. Gidip de bir ay önce, iki ay önce çekilecek erken seçimi kabul eden muhalefete ben muhalefet demem, işbirliği yapıyorlardır. Yani benim oradaki görüşüm net. İkincisi, madem öyle yetmiş altı yaşında, yetmiş beş yaşında Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olması Erdoğan'a, Kılıçdaroğlu'nu ezer geçer. Yani öyle söyleyeyim. Çünkü bazı gerçekler var. Yani istediği kadar ekonomi kötü olsun. Yani bu ülkede ekonomi her zaman ikinci sıradadır. Yani çok hiçbir zaman birinci sıraya değil. Çünkü adam diyor ki ben taş yerim diyor, taş suyu içerim diyor. Yine de bu bizim davamızdır diyor. Yani bunu hepimiz gördük. Sokakta da görüyoruz. Yani tamam, basit bir seçim değil. Belki kazanabilirler ama yüzde yüz kazanacak adaylar varken gidip de muhalefetin her gün altılı masanın adayı kim diye didişmesi çok çok mantıklı değil. Ama kış niye zor olacak derseniz şöyle. İşte dediğimiz gibi gelirler artmayacak. Şimdi dediğim gibi şirketler zam yaptı, zam yaptı ama o zamlar eriyor. Çünkü enflasyon karşısında duramıyor. Şimdi gelirlerin artmadığı, enflasyonun gerçek olarak baskılandığı bir ortamda e haliyle zamlar var. Senin enflasyonun baskılanmış, sana enflasyon kadar zam yapmıyorlar. Yani alım gücün her gün düşüyor. E şimdi elektrik, doğalgaz kullanmadan bir normal bir insan gibi de yaşayamayacağına göre, yani en azından belirli şartları sağlayamayacağına göre neredeyse faturalar senin gelirinin yarısını götürüyor. Yani kirada oturuyorsan paramparçasın, bittin. E dünyada kaçınılmaz bir tahıl ve hatta gıda krizi söz konusu. Yani sonbahar şimdi başladı. Bakın Ekim'de, Kasım'da sadece Türkiye'de değil bütün dünyada gıda fiyatları çok hızlı artmaya başlayacak. Çünkü küresel olarak çok ciddi iklim değişiklikleri yaşıyoruz. Şimdi Türkiye her yıl, yani her gün diyeyim ben size, kahvaltıda, öğle yemeğinde, akşam yemeğinde yüz milyon kişiyi doyurmak zorunda. Bunu nasıl hesaplıyorsan dersen işte seksen beş milyon bizim nüfus, yaklaşık on on iki milyon bize gelen sığınmacılar, e, üç milyon ortalamada turist olarak sayarsak her gün yüz milyon kişiye yemek çıkarmak zorunda olan bir yemekhane düşünün. Sizin ve mesela en son büyüme rakamlarında küçülen yegane sektör tarım. Yani senin Nüfusun artacak, tarımın küçülecek, ithalat pahalanacak. İthalat pahalanması sorun değil. İthalat yapacak yer bulabilecek misin? O sorun. Çünkü Avrupa da aynı dertte ve Avrupa senden daha çok para ödemeye hazır durumda. Yani gıda, e şimdi sen belirli bir maaş alıyorsun. Bunun ya bir kısmını elektriğe, bir kısmını doğalgaza, e bir kısmını da gıdaya veriyorsun. E zaten insanların üç tane ana harcama kalemi vardır. on bir tane vardır. Üçü aslidir. Nedir? Gıda, barınma, giyinme. Şimdi barınma kiraysa zaten gittin. Giyinmeyi geçen senenin eşyalarını kullan ama gıda ve enerji inanılmaz para ödeyince e zaten paran kalmayacak. E parası kalmayan adam da haliyle hukuka, demokrasiye fazla bakmaz. Yani adam kendi karnını doyuramıyor. Ben bugün nasıl geçireceğim diyor. Aa onu içeri atmışlar, bak haksızlık var diyorsun. E haksızlık var diyorsun, adam umurunda değil çünkü adam gününü geçiremiyor. Bak demokrasi konuşmana izin vermiyor diyorsun. Vay arkadaş ama ben yarın nasıl geç? Yani aç olan adamdan gidip de demokrasi ve adalet beklemek lükse kaçar. Yani haliyle zaten bu ülkede onlar da çok fazla olmadığı için fazla bir sorun yaratmaz ama yani kışın çok sert geçeceği ama muhalefetin güzel muhalefet yapsa da şu son zamanlarda beğeniyorum, bazı sıkıntıları olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Ve bu arada bütçeyi de görürsek orta vadeli program para yağdıracaklar. Yani ondan sonra enflasyon patlasın isterse yüz elli olsun, beş yıllık daha görev aldıktan sonra ne fark eder?
Tabii.
Yani o yüzden
Zaten güvendikleri de o değil mi Murat Bey yani?
e tabii tabii canım yani e zaten orta vadeli programda da görüyoruz yani adamlar para basacak, para atacak, sanal bir üç dört aylık refahlama herkes de yaratabilirler. Yani bir anda asgari ücrete enflasyon yüzde on sekiz, biz yüzde otuz zam yapıyoruz derler. E, baksana düzeliyor herkes diye bir imaj uyandırırlar. E, Haziran'dan sonra ekonomi yine taklaya gider. Yani kısa vadeli zaman kazanmak kolaydır ekonomide. Her türlü kazanırsın ama yarını düşünmezsen kazanırsın. E, yarın da sen orada iktidarda olacaksın en kötü ama e artık biz artık ele geçirdikten sonra zaten Türkiye'de protesto diye bir kavram, bir özgürlük de bittiği için yani öyle, yani aslında çok şey yapıyorlar, e, iktidar kaybetti gibi bakıyorlar falan ama bu doğru değil.
Atı alan Üsküdar'ı geçerse değil mi?
Yani her an toparlanabilir ve para basarak geçici bir refah çok rahat yaratılabilir. E bana verin ben yaratayım yani o kadar basit. Ama onun yarını ne olur? Artık onların sorunu olarak ortada kalır.